Merhaba, bu bölümümüzde daha evvel YouTube kanalımızda size anlattığımız kaynak kütüphanesi oluştururken elde ettiğimiz kaynakları yazacağımız yayıda, yazıda ya da yayında nasıl kullanacağımızı göstermeye çalışacağım. Bunu yapabilmek için üç ayrı işlem yapmak gerekecek ve iki ayrı da uygulama kullanmamız gerekecek. Uygulamalardan bir tanesi bir yapay, yapay zeka uygulaması olan SCINAPSE, diğeri kaynak kütüphanesi oluşturmak için kullandığımız ZOTERO ve üçüncü olarak da bu ikisinin nasıl ilişki kurduğunu size göstermeye çalışacağım. Ee, bunun için de üç bölümde sunmaya çalışacağım bu konuyu. Birincisi Scinapse'de nasıl literatür bulacağız? İkincisi Scinapse'de bu literatürleri nasıl inceleyeceğiz? Üçüncüsü de e, SCINAPSE, ZOTERO ve Word kullanarak nasıl bir literatür kütüphanesi oluşturup kullanacağız. Önce isterseniz literatür bulmak ve literatürü incelemeyi bir e, yapay zeka uygulaması olan SCINAPSE üzerinden size anlatayım. Önce ilk ayarları nasıl yapmanız gerekiyor bu işe başlamak için? Bundan bahsetmek istiyorum. Bunun için önce Scinapse'i yüklemeniz gerekiyor. Daha sonra Zotero'yu yüklemeniz gerekiyor. Sonunda da SCINAPSE, ZOTERO ve Word ilişkisini kurmanız gerekiyor. İsterseniz Scinapse'i kullanmakla başlayalım. Tabii bunun için elinizde daha evvelden yazdığınız bir yazı olması lazım. Ee, işte burada bir örnek kahve ve sağlıkla ilgili bir derleme yazıyorum. Fakat bu derleme için artık referanslarımı yani kaynaklarımı yerleştirmem gerekiyor. Bunun için önce Scinapse'i scinapse nokta i o web sitesinden yüklüyorum ve tabii kayıt oluyorum önce. Ve bunun için de kahve ve sağlık anahtar kelimeleriyle bir arama yapacağım. SCINAPSE kahve ve sağlık kelimesiyle arama yapınca gördüğünüz gibi çok sayıda yayın buldu. Bunları çeşitli filtrelerle e, eleyebilirsiniz. Yazarlara göre silebilirsiniz. Dergilere göre ayarlayabilirsiniz. E, burada örnek olsun diye bazı seçimler yapacağım. Bakın ilk bulduğum makale kahve ve sağlık. Bunu Integrative Medicine Research'ten almış. Burada dergilerin impact faktörlerini görebiliyorsunuz Scinapse'de. iki nokta otuz sekizmiş. Bu da yazarlar, yazarların ya da onların H indeksleri yazıyor. Bunlar da işe yarıyor. İsterseniz yazarlarla ilgili daha ayrıntı bilmek istiyorsanız buraya da tıklayarak bilgi edinebilirsiniz. Yani bu tip çok içinde şey var.
Abstract'ları e, görebileceksiniz e, bu uygulamanın içinde. Solda aldığı sitasyon sayısı var. İşte hangi dergi yayını, hatta P D F'i varsa eğer, yani bir open access, açık erişim bir şeyse dergisi, oradan da P D F'ini size indirebilir. Bakın bu New England Journal of Medicine'dan yayınlanan bir şey. Çünkü çok yüksek bir impact faktörü derginin var. Eğer açık erişimli bir dergi ise e, Scinapse'in altında bu makalelerle ilgili tabloları da görme şansına sahip olmaktasınız. Bu anlamda e, Scinapse e, diğer benzerleri gibi ama bazı değişik avantajlar sağlayabiliyor. Eğer bizim kanalı izlerseniz bu tip değişik programları kullandığınızı göreceksiniz. Sağda da PubMed'de olduğu gibi yıllar var. Ee, şimdi Scinapse'i kurduktan sonra e, isterseniz Scinapse'i kurarken, e, kullanırken e, sitasyon, en çok sitasyon alan şeyi de sıralayabilirsiniz. Çünkü en çok okunan yazı bu demek. Bak bu yazı mesela dört bin üzerinde Lancet'te çıkmış ve dört bin üzerinde sitasyon almış. E, bu yazının içine gittiğiniz zaman e, Scinapse'in güzel tarafı o yazıyla, o yayınla ilgili çok veri veriyor size. E, nereler, hangi dergilerde sitasyon edilmiş, hangi üniversiteler tarafından, hangi kişiler tarafından bu tip şeylerdi. Yine bu sitasyona göre sıralayarak incelediğiniz zaman da bunları e, görme şansına sahipsiniz. Eğer e, bu yayınları daha sonra görüp yeniden bakacaksanız o yayınların yanına notlar alabilirsiniz. Yani niye bu ilginizi çekti? Mesela ben burada e, flavonoidlerle ilgili bilgi olduğu için bu makale e, benim kullanmam için uygun gözüküyor. Ama unutmamak için buraya bir not giriyorum ve otomatikman o notu şey yapıyor. Yani geriye yönelik böyle bir hafızası da var. Şimdi seçtiğiniz, kullanmak istediğiniz şeyleri Save tuşuna basarak kaydedin. Ve kaydettiğiniz zaman da e, bir oluşturduğunuz koleksiyonun içine kaydetmeniz gerekiyor. Çünkü Scinapse koleksiyonlarla çalışmakta. Burada da kahve diye bir koleksiyon oluşturdum ben ve bu koleksiyonların içine e, buradan seçtiğim makaleleri kaydetmeye başlıyorum ki bunları daha sonra e, yazdığım e, derleme içinde kullanacağım. Bunu da gördüm. Bu da hoşuma gittiğini düşünüyorum. Yine bunu aynı şekilde e, kahve koleksiyonunun içinde bir şey yapacağım. Bakın burada makalenin P D F'i de var. İstersem onu da açıp okuyabilirim. E, böylece koleksiyonun içine çeşitli sayılarda makaleler şey yaptı. Sağdaki sağ üstteki koleksiyon tuşuna basarsanız burada daha evvelki yaptığım e, koleksiyonları görüyorsunuz. Burada işte kahveyi görüyorsunuz. Bakın oraya e, dört tane e, artan sayıda daha doğrusu makale şey yapmışım. Şimdi Scinapse'in güzel tarafı bazen sizin e, şeyinizi soruyorlar. İşte sitasyonlarınız vesairelerinizi. Bakın kendi adımı girdim.
Ve benim e, H indeksimi verdi. Kaç tane yayınım olduğunu gösterdi. Bu tip şeylerinizle, kendinizle ilgili şeylerle ilgileniyorsanız da e, bunları burada görebilirsiniz. Scinapse'de hemen öğrenebilirsiniz. Bu yine size yapılan sitasyonlarla ilgili de burada ayrıntılı bilgileri yine bunun altında, Scinapse'in altında görme şansınız var. Bu anlamda da ayrıca e, ekstradan yararı olan program. Şimdi Scinapse'de koleksiyonumuzu oluşturduk, kahve adımızı. E, sıra geldi Zotero kurmaya. Zotero aslında EndNote, Reference Manager ya da Mendeley gibi e, kütüphane oluşturan programları kullananların da çok rahatlıkla aşina olacağı ya da bildikleri bir program. Yaptığı iş sizin bu şeylerinizi e, Word'le ya da web sitede de entegre olarak oradan e, gerekirse kendisi makaleleri çekerek sizin e, kullandığınız editöre, burada Microsoft Word, onun içine yerleşiyor ve oradan hemen Word'u açarak Zotero'yu kullanma şansına sahip oluyorsunuz. Peki nasıl kuracaksınız Zotero'yu? E, web sitesi zotero nokta org. Buradan download diyeyim. Download, ben Mac kullandığım için ben Mac versiyonunu indiriyorum. Bunu indirdim. Ee, sağda ise Zotero Connector var. Bunu otomatik de kurabiliyor. Eğer kurmuyorsa siz kendiniz kurun. Çünkü Zotero Connector de web sayfaları. Örneğin Google Scholar kullanmak istiyorsanız orada çok güzel çalışıyor. Bakın e, şimdi Zotero'nun şeyi indir dosyası. Ben onu application'ların altına indirdim ve kurmuş oldum. Şimdi Zotero'yu çalıştırdığım zaman Word'ümde daha evvel olmayan bir menü belirdi. Zotero menüsü. Ona tıkladığınız zaman da görüyorsunuz ki işte kaynak kütüphanesi burada yer almakta. E, Zotero'yu kurmakta böyle. Şimdi e, buradaki ikinci aşama e, Zotero konnektörü kullanmak. Safari kullanıyorum ben. Safari için siz Google Chrome kullanıyorsanız Google Chrome için ne kullanıyor? Opera için kullanıyor. Yani bu Zotero'yu da ayrıca onlar için onlara bağlamanız lazım ki o web sitelerinden de bir şeyler, yani illa bir şeyden indirmek zorunda değilsiniz PubMed'den ya da bir yapay zeka uygulamasından. Bu nereye gidiyorsanız oradan Zotero size o web sayfalarından da ilginizi çeken şeyleri, makaleleri indirebilecek. Şimdi Scinapse Zotero'nun ilişkisi nasıl kurulacak? İsterseniz buna bakalım ve de Word'ü nasıl kullanacağız? Yine bu e, makalemiz, e, unutmuyoruz bunu. Makalemizi açtık ve Zotero'yu görüyoruz tepede. Zotero uygulaması orada durmakta. E, Scinapse'i kontrol edelim. Scinapse'deki e, koleksiyonumuza kahve duruyor. Peki bunu Zotero'ya nasıl aktaracağız? Şimdi burada çeşitli yapay zeka uygulamaları farklı farklı uygulamalar yapıldı. Bazılarında doğrudan Zotero'ya Aktar tuşu var ama göstereceğim hemen hemen hepsi için aynı. Bir dosya indiriyorsunuz. Export oldu. Hepsini ihraç ettiğiniz zaman BibTeX dosyası diye özel bir dosya kuruyor. Bu e, dosya e, şeyde Zotero ya da benzeri e, şeylerde, kütüphanelerde kullanılabilecek e, dosya, bir Excel dosyası gibi düşünün bunu. Bunu Zotero ile aç dedim. Zotero ile aç dediğim zaman bu dosyayı, daha doğrusu bu dosya neydi? Kahve koleksiyonunun içindeki yayınlardı. Bu yayın, yayınları benim şeyime, e, Zotero'nun içine e, yükleyecek. Çift tıkladım. Dedi ki bunu göndereyim mi Zotero'ya? Evet dedim, gönder. Ve e, bunu deyince Zotero'nun içine şeyi, e, bu koleksiyonunu kafe görüyorsunuz. Daha evvel Zotero kurulumunu anlatırken Zotero'yu iki şekilde kurmanız gerektiğinin uygun olacağını söylemiştim. Bir Zotero uygulaması kuruyorduk. Bir de Zotero bağlantısı ya da köprüsü deniyor. Onu da web sayfalarından e, yayın indirmek için, kaynak indirmek için kullanıyoruz. E, şimdi bunu kurduğunuz zaman herhangi bir web sayfasını açtığınızda yine bir Zotero ikonu göreceksiniz. Köprü ikonu göreceksiniz. Bakalım Google Scholar'la nasıl şey yapacak? Türkçesi Google Akademik. Google Akademik'e gittiğiniz zaman buradan değişik kaynaklardan yayın bulabilirsiniz, kaynak bulabilirsiniz. Buraya da kahve ve sağlığı girdim. Ve kahve ve sağlığı ara dediğim zaman yine çok sayıda şey çıktı karşımıza. PubMed dışında, PubMed'in verdikleri dışında çeşitli kaynaklar var burada. Zotero bağlantısına tıkladığınız zaman da tek tek buradaki şeyleri gösteriyor size. Buradan seçebiliyorsunuz. Kitap bölümü de seçebilirsiniz. Ve evet dediğiniz zaman burada seçtiğiniz şeyi sizin kütüphanenizdeki e, kahve koleksiyonunun altına kaydetme durumunuz var. Dolayısıyla e, giderek makalenizin kaynaklarını böylece çoğaltıyorsunuz. Peki aynı e, şey, aynı mantık Google Scholar dışında, e, Google Scholar'da olduğu gibi PubMed'de nasıl çalışır? Onu da görelim. Yine PubMed'e girdik. Coffee and Health, kahve ve sağlık dedik. Ara dedik. Çıktı çok sayıda yazı yine. Burada da yukarıda görüyorsunuz web sayfasındaki köprüyü, köprü ikonunu. Bağladığınız zaman o sayfadaki makaleler çıkacak. Yani gördüğünüz gibi bir yapay zeka uygulaması olmadansa bu Zotero'yu böyle kullanma şansına sahipsiniz. Böylece e, Zotero'nun da farklı bir kullanma şeklini görmüş olduk.
Şu ana kadar çeşitli kaynaklardan yayınımız için gerekli olan referansları yüklemiş olduk. Onları listelemiş olduk. Bundan sonra size bir Word dokümanındaki bir makale içine bu kaynakları nasıl yerleştireceğinizi biraz da göstermek istiyorum. Word dokümanımızı açtık. E, makalemiz hazır. Gördüğünüz gibi Zotero e, şeyi, yeni menüsü burada ve tıkladığınız zaman da karşınıza e, şeyleri geliyor, bileşenleri geliyor. Şimdi e, bunları kullanarak bu kaynakları yerleştir. Bu arada biz Zotero'ya bakalım, acaba kaynaklar yerinde mi? Görüyoruz. Evet, kahve koleksiyonunun içinde çeşitli makaleler bulunmakta. Ee, şimdi makalenin içinde hangi referansı nereye yerleştireceksek kaynağı, onları işte tek tek işaretleyeceğiz. İlki burası. Burası arama motoru gibi. Tıkladığınız zaman Zotero'nun istasyon ekleme şeyini, ama ben burada klasik görünümü tercih ediyorum. Buradan kendim seçeceğim. Buradaki yazdığım yazıyı bu makaleden almışım. Dolayısıyla bunu kullanıyorum. Gördüğünüz gibi oraya bir bir yerleştirdi. E, isterseniz aşağıda başka bir yine kaynak ekleyeyim, referans ekleyeyim. Buraya da yine ek, istasyon ekle bölümünden yine klasik görünüme giderek e, hangi makaleden aldıysam o yazıyı onu referans olarak yazıyorum. Ama tabii bir ve iki yazmasının bir anlamı yok. Benim istediğim makalenin sonunda bana bunları göstermesi. Kaynaklar dedim ve bibliografi oluştur dedim. Gördüğünüz gibi e, yazdığım, seçtiğim kaynakları aşağıda bana listeledi. Ama bu arada aradan bir tane yerleştirmeyi unutmuşum kaynak. Aradaki üçüncü makaleyi araya yerleştireceğim. Yerini işaretledim. Yine döndüm kütüphaneme ve oradan bir makale seçtim. Buna tıkladım ve yerleştir deyince gördüğünüz gibi sıralamayı değiştirdi. bir, iki, üçün sıralaması değiştirdi ve de aşağıya bunu ekledi. Yani sonradan da kaynak eklemek, referans eklemek e, bu yolla e, çok daha kolay olabilmekte. Böylece e, bir e, şey bunu da çözmüş oluyoruz. Şimdi tam dergiye yazıyı göndereceksiniz. Gördüğünüz ki dergi kaynak formatını farklı istiyor. Normalde ama A M A'yı kullanıyoruz biz ama diyor ki bize Chicago Manual'a göre yap dedi. Onu bu sefer işaretledim. İşaretleyince otomatikman sizin o bir, iki, üçün yerinde görüyorsunuz artık yazarların isimleri ve e, yılları, yayın yılı yer alıyor ve alttaki kaynakların dizilimi de artık e, bu derginin istediği şekilde oluyor. Tabii bu da e, kaynakları, referansları sıralarken yazının sonuna e, büyük bir bizim için kolaylık oluşturabilmekte. E, bu anlamda da çok e, yararlı bir şey var, e, kullanımı var. Zotero'nun bir avantajı da bu yerleştirdiğiniz referanslarda eğer bir hata varsa ya da bir şeyin düzelmesi gerekiyorsa, bir şey eklenmesi gerekiyorsa e, şey, Zotero uygulamasına gidip oradan düzeltmeyi yaptığınız zaman bu düzeltme, güncelleme yaptığınız zaman yine e, bu düzeltme otomatikman sizin makalenize yansımakta. Bu anlamda da Zotero çok kullanışlı bir e, aracı olarak duruyor. E, bir makale yazmak, makale bulmak, makalelerle e, kaynak, daha doğrusu makale kaynaklarıyla yazdığınız yazı arasında ilişki kurmak, kütüphaneler oluşturmak. Bu konularda daha fazla ayrıntı öğrenmek istiyorsanız e, bizim Klinik Araştırma Derneği'nin bir YouTube kanalı var. Bu YouTube kanalı içinde değişik videolarımız var farklı başlıklar altında. Bu başlıklardan bir tanesi de yapay zeka ve sağlık. Bu alana giderseniz eğer bu kanala, yapay ve zeka sağlığı altında e, bu konuyla ilgili çeşitli videolar göreceksiniz. Bu videoları izleyerek de daha fazla bilgi edinmeniz mümkün. Hepinize beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.